Evet arkadaşlar, şu anda yeni e, baba bunların bu yumurtaların adı ne?
Ne renk sence?
Mavi. O yüzden mavici değil mi?
Evet.
Evet, ben de artık öğrendim yumurta isimlerini. Mavici yumurtalar babam yine istemiş. Onlar geldi. Şimdi profesyonel olduğumuz için siliyoruz bunları. Ee, işte sileceğiz. Sonra tekrar makinamıza koyacağız. Bizim bir tane çıkmıştı. Birazdan onu da gösteririz.
Bir tane ne çıkmıştı?
Ee, bir tane e, bir tane bıldırcın çıktı.
Başka da çıkan olmadı.
Evet. Bir tane çıkacaktı. Yumurtanın içine yapışmış o. O yüzden onu kurtaramadık.
Boğulmuştu o.
Evet. Biz onu video çekmeyi unuttuk ama e, baktığımızda boğulmuştu. Yarmıştı da ama yani nefes alabilirdi aslında.
Ama boğazında kalmış bir şey.
Evet evet babam e, ağzını açtı, ağzının içinden bir şey çıktı. Yani biz de merak ediyoruz o ne diye. E, biz burayı biraz keselim. E, arkadaşlar son bir iki yumurtamız kaldı. Biz bunları sirkeli sıcak suyla yık...
Çok sıcak değil tabii, yoksa pişer.
Evet, çok sıcak değil. Yani ılığın biraz üstünde bir derece e, suyla, bir de içine babam sirke katmış. E, onlarla yıkıyoruz.
Az bir sirke.
Evet, az bir sirke belirtelim. E, az bir sirkeyle e, dökmüş. Şimdi onları siliyoruz. Hani üstlerinde e, böyle
Pislik vardı onlar.
hayvan pisliği ya da işte başka pislikler. Hani onları siliyoruz. Kuruluyoruz da üstüne. Birazdan makinemize koyacağız. Makinemiz hala çalışıyor şurada.
Biraz evet şeyi yükselsin.
Şöyle.
Az bir şey. Tabii makine içinde düzenek hazırladık bir. Dikkat edelim.
Evet, e, içini açıp su doldurmayacağız. Babam bir tane sistem yapmış şırıngayla. Bakın.
Şaşalarımıza suyumuzu doldurduk. Bunun ağzını kapatıyoruz.
Derken düşürdü.
O kadar olsun ya.
Sonra da şeyi ters çevirince
Tabii buradan arkadan suyun şeyi gidiyor. Arka kısımdan.
şöyle şu arkaya. Şu gösteriyor muyum acaba? Bakamıyorum da kameraya.
Sonra böyle çeviriyoruz bunu. Böyle çevirince evet, su doluyor buradan.
Şırınganın içine su gidiyor bakın. Buradan da kablolarla makinenin içine gidiyor.
Hemen içine gitmeye başladı zaten. Hatta şöyle biraz hızlandırabiliriz.
Evet, bas böyle şey basarsak daha hızlı gidiyor.
Tabii buradan damlasın veya damlamasın ya da tamamen kesilsin diye ayarını yapabiliyoruz. Şu anda mesela hiç damlamıyor. Çünkü yeterince içine su koymuştuk. Bu o kadar damlamasına gerek yok şu anda. Her şeyimiz ayarlı. Hiç makinenin ağzını açmadan su doldurabileceğiz.
Su doldurabileceğiz.
Şunu bir kırk dokuz oldu. Biraz ısınmış mı? Biraz daha dursun diye düşünüyorum ama biraz daha bekleyebilir.
Evet, birazdan yerleştirmeye başlayacağız. Ee, arkadaşlar biz bunun e, gününü sıfırlayamadık. Bakın hala yirmi beş günde. E, bunun nasıl yapıldığını biliyorsanız videonun altına yorum atın da. Hani bir dahaki e, bundan sonra bir daha koyarız diye düşünüyorum ben. E, ondan sonrakinde günü sıfırlarız, öyle koyarız. Yani e, biz de bazı şeyleri bilmiyoruz burada, e, araştırıyoruz ama.
Deneye, deneme yanılma yoluyla öğreniyoruz.
Evet. E, şimdi ayarlarını yapıyor babam. Evet arkadaşlar, e, sistem bakın şuradan kablo giriyor.
Kablo değil, hortum.
Ay hortum. Hortum giriyor, bakın buraya su dolduruyor.
Tabii taştığı zaman da buradan kanallardan o bir tarafa aktarıyor. Çekil bir.
Hemen kapatalım, ısımız düşmesin.
Şunu koyalım bir. Sonra tekrar bunu koymak için uğraşmayalım bence.
Evet, şey diyoruz.
Bazıları koyuyor, bazıları koymuyor. Ama biz koyalım dedik şimdi. Bu sefer de böyle deneyelim.
Hani açıp direkt çıkarırız bunu.
Evet.
Viyolü.
Şimdi kapağını yeniden kapatalım.
Birazdan öter galiba. otuz beşe düştü.
Evet, çünkü düşürdük şeyini. Biraz ısınsın. Bunun üst kapağını da takalım. Sıcaklık çabuk. Ha bu arada bunu yapıyorsanız eğer mutlaka ama mutlaka bu kartonları atmayın. Daha önce de söylemiştik. Bir de makine yerdeydi. O makineyi biraz yukarıya kaldırmak istiyorum.
Ha, şurayı mı alacaksın, şu tepeye?
Tabii biz civcivler için
Evet, yer yaptık. Hani civcivler diyoruz. Çünkü çok çıkacağını bekliyorduk ama bir tane çıkınca koymadık.
yapmıştık. Evet.
Yalnız kalır büyük alanda.
Bir tane de hatta şöyle biraz yukarıya tut. Şuraya gel. Ufaklık da burada. Görüyorsunuz. Bayağı kocaman oldu, büyüdü.
Evet, devasalar.
İki haftalık oldu. Yani e, <laughs> sanırım bayağı hızlı büyüyecek.
Evet, babamın dediğine göre bunlar e, iki ayda direkt ergenliğe geçiyorlarmış.
Evet.
Yani o yüzden e, biz bunların bir yılda doğum gününü kutlasak,
Doğum günümü kutlayacağız.
evet kutlarız, benim için sorun yok. Bence doğum günü kutlarız.
Ya hayvanların bilmiyorum babacığım, sen bilirsin.
Hani bizim insanlara göre yaşları değişik değişik oluyor. Mesela bu iki ayda ergenliğe geçiyorsa galiba bir günde bir yaş falan atlamış oluyor. Ama biz e, bunun doğum tarihini hesapladık babamla birlikte. E, her yıl onu kutlayacağız ama tabii ki bunlar çok yıl yaşamadıkları için. Babamın dediğine göre en fazla on yıl yaşıyorlarmış. E,
Bilmiyorum, bakmadım. İnternetten bakıp araştırmamız lazım babacığım. Yani
hani ben de zaten babamın dediğine göre dedim ya baba.
Hani babamın dediğine göre, bak tekrar diyorum. Hani internette farklı yerlerde on bir falan olabilir ya da daha düşük olabilir. Ee, işte yani biz bunu kutlayacağımız kadar kutlarız. Kutlayamadığımızı da başka gün kutlarız.
Şimdi düzenimiz tamam. Her şeyimiz hazır.
Koymaya başlıyor muyuz?
Yok.
Ha, evet, alarm verdi. Isı düştü bakın.
Evet, çünkü bir yükselsin.
otuz altı nokta.
Derecesi şeyi yükselsin. Ondan sonra babacığım. Tabii durdur sen.
Ee, arkadaşlar bu e, mavici yumurtaları da Ayhan amcam getirttirdi. Ee, hani ona, onu da söyleyeyim. Ee, amcama teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bizim makinemiz elli altılık biliyorsunuz. Biz e, şimdilik bakayım kaç tane koyduk. Biz on beş tane koyacağız. Ee, e, bildiğiniz gibi bunlar biraz daha geç çıkıyor. Bizim bıldırcınlarımız biraz daha erken çıkıyor ve erken çıktığı için de e, bıldırcınları sonra koyacağız. Bıldırcınlar zaten daha gelmedi. İki gün sonra falan gelecekmiş babamın dediğine göre bıldırcınlarımız. Onları da iki gün sonra koyacağız. Onu da video yapmaya çalışacağım. Şimdilik bunları koyacağız. E, iki gün, üç gün ya da bir gün sonra falan da bıldırcınları koyacağız ki e, bıldırcınlar on sekizde falan çıkıyormuş. Hani on sekizde çıkmaya başlıyorlarmış. Bunlar da böyle on dokuz yirmi gibi çıkmaya başlıyorlarmış. Hani geçenki şey olmuştu mesela, bizim bıldırcınımız erken çıktı diye viyoli kaldırıp e, normal o teli dizmiştik. Hani o orada yürüsün, sallamasın onları diye. E, ama artık öyle bir sorunu yaşamayız diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, babama teşekkür ediyorum. E, yumurtaları koyacağımız videoyu da e, çekip atacağım, merak etmeyin. Şimdilik burada bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.